Merhabalar. Bugün sizlere taş cerrahisinde kullandığımız enstrümanları kısaca tanıtmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz aletlere biz üreterorenoskop diyoruz. Üreterorenoskoplar iki çeşitli oluyor. Flexible üreterorenoskoplar ve rigid üreterorenoskoplar. Üreterde bir taş olduğu zaman idrar yolundan girip mesaneye geçtikten sonra üreter orifislerinden bu aletlerle üreterin içerisine giriyoruz. Taşın önüne kadar girip bu aletlerin küçük deliklerinden lazerin probunu geçirerek taşın önüne kadar girip lazer probuyla taşları kırıyoruz. Eğer bu taşlar üreterde değil, üreterin üst bölümünde veya böbreğin içerisinde ise bu sefer biraz daha kalın çapa sahip olan flexible URS'yi kullanıyoruz. Üreterorenoskopu kullanıyoruz. Bu renoskopun özelliği buradan kontrol edilebilmesi ve böbreğin içerisinde bütün kalikslere teker teker bakarak taşları bulup yine aynı şekilde bu aletin içerisinden de lazer probunu geçirip taşın önüne kadar geliyoruz ve lazerle taşı parçalıyoruz. Bunlar bizim endoskopik taş cerrahisinde kullandığımız en önemli aletlerimiz. Bu aletlerin içerisinden aynı zamanda çeşitli basket kateterler veya forcepsler geçiyor. Ufak taşları da bu endoskopik aletlerin içerisinden geçirip bu taşların parçalarını da almamız mümkün oluyor. Genellikle bu cerrahiden sonra üretere double J stent dediğimiz bir stent koyuyoruz. Bu stent bizim için çok önemli. Çünkü bu aletleri üretere, bu aletlerle girdikten sonra bu hastaların üreterlerinde ödem oluşabiliyor. O yüzden idrar akımını, böbrekten gelen idrarın akımını sağlamak için silikondan yapılan double J stent denilen bir kateter kullanıyoruz. Ameliyattan sonra bir müddet tutuyoruz. Daha sonra küçük bir operasyonla tekrar çekiyoruz endoskopik olarak. Bugün size endoskopik üreter ve böbrek taşı cerrahilerinde kullandığımız endoskopik aletleri tanıtmak istedim. Hepinize iyi günler diliyorum.